Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte konsey modu V altı ile birlikte karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkamda konsey modu var. Çok çok istediğiniz konsey modu var gördüğünüz gibi. Burada Air bilmem ne Samantha falan var. Ama arkadaşlar ondan önce bugün yanımda bir konuğum var. Hemen o neredeydi? Burada içeride tutuluyor. <laughs> Kapıyı kıralım. Hoppa, burada. Merhaba kanka, hoş geldin videoma.
Hoş buldum.
Ben çok kırdık.
Teşekkürler. Altımı kırdım.
Olsun, gel. Üstündekini çıkart hemen. Seni bir görelim ismini. Arkadaşlar bugün yanımda Dark Steve var. Gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle birlikte onunla video çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Kanka burada kimin kafası var?
Kredi.
Mikrofon elin çok gidiyor kanka.
Tamam tamam düzelteceğim ben.
Arkadaşlar konsey V yedi gördüğünüz gibi, V yedi diyorum, V altı. Çok çok istemişsiniz modun gelmesini. Discord'uma da gelmeyi unutmayın, açıklamada var. Ve videoma arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın.
Siyah.
Asla gündüz yapalım. Arkadaşlar buradan başlayalım.
Yağmuru da durdursana. Tamam.
Dur. Hemen dış moda geçeceğim. Arkadaşlar bu arada bir daha söylüyorum. Mod benim değildir. Kesinlikle. Ben sadece tanıtım yapıyorum. Kanka sen de alabilirsin oradan. Arkadaşlar ben sadece tanıtım yapıyorum. Bu ne işe yarıyor? Basılı tutunca bir şey olmuyor. Eğilince arkadaşlar şey oluyor. Bakın çok güzel gidiyor. Böyle tutarsanız. Bu, ar bu arada arkadaşlar sunucumda yapıyorum ben. Sunucumda çekiyorum.
Evet arkadaşlar, Discord sunucumuza gelin. Oradan da gelebilirsiniz buraya.
Evet. Bunu bence güzel yapmışlar ya. Şuna baksana.
Dark'ı da atsana.
Kanka al sana bak bir. Attım ben. Bunu yok edelim. Burada Bolman var da Bolman'ı tam yapamamışlar. Dur şunu da aldı. Bolman tam olmamış bu arada.
Aynen.
Bir de Bolman'a bakalım. Hmm, Bolman da böyle. Bu da güzel. Arkadaşlar mod almak için tabii ki de nereye gidiyoruz kanka? Evet, Discord'umuza. Sesin çok gelmiyor bu arada kanka. Dur bir daha yapalım. Arkadaşlar bu modu almak için nereye gidiyoruz?
Discord sunucumuza.
Evet.
Arkadaşlar burada ne var bunun adı? Raksan. Raksan'ı da güzel yapmışlar. Kanka alsana bir de sen bak.
Tam aynısı.
Aynısını yapmışlar ya. Şuna baksana. Çok güzel duruyor. Kanka sen al tek tek dene, ben de seni çekeyim.
Sana bak. Efendim?
Sen al kanka buradan. Kacoros'u al dene.
Kazaroş.
Kacoros mu? Yok edeyim dur. Ay gitti onlar, neyse.
Aldım.
Bakayım hemen. O arkadaşlar gördüğünüz gibi çok detaylı yapılmıştır. Bu arada arkadaşlar gene bakın. Modu ben şey yapmıyorum. Ben mod tanıtıyorum arkadaşlar. Modu çalmıyorum.
Aynen öyle.
Yorumlar gidip gidiyorsunuz çalıyorsunuz demeyin. Botu öldürüm yoksa.
Aynen arkadaşlar.
Ama beni sinirlendirmeyin. <laughs>
Bilar gitti Bilar.
Burada ise ne var kanka?
O kadar, o kadar. Konuşamadım.
O kadar.
Miskeldi herhalde. Aynen.
Asası da.
Hı.
Arkadaşlar burada miskel var.
İskender.
Yani miskel.
O kadar.
O kadar değil.
Bu o kadar.
Ha o kadar. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar.
Kanka bu akıllığında.
Arkadaşlar o kadar var. Kanka dene şunu da. Sen de çekelim.
Tamam şunu da deneyeyim.
İskender.
Nasılım?
Kanka çok güzelsin. Bu arada arkadaşlar konseyimiz var. Bunu sonucunda çekiyorum. Discord'dan bakabilirsiniz. Kanka bakacağım mı? Konseye daha yapılıyor. Seni hemen buraya T P'liyorum. Kanka konsey böyle. Ben kendim yaptım. Yapılıyor daha.
Ellerine sağlık. Çok güzel oluyor valla.
Arkadaşlar daha yapılıyor konsey. Burada daha konsey üyelerini almadık. Gördüğünüz gibi. O zaman hadi devam edelim videomuza. Hemen geri dönelim. T P'leme. Burada ise arkadaşlar Harkos var. Konseyden çıkartılan Harkos. Dene hemen kanka. Kafasına doğru bakarak al. Yok ya şunu. Bakayım hemen. Elini al. Arkadaşlar çok güzel duruyor. Bence bunu sana verelim kanka.
Tamam.
<laughs> Ay çok komik. Ve arkadaşlar.
Ya şaykır.
Sus. Bence bu güzel. Bu senin olsun. O zaman arkadaşlar neye geçiyoruz? Kollara geçiyoruz değil mi kanka? Kollar.
Hadi çok komik.
Arkadaşlar kollara geçiyoruz. Kanka hemen dene.
Kanka <laughs> kolları nasıl taktın?
Bir dakika bakayım. Aa pardon. Şeyi çıkarmayı unutmuşum.
Heh. Kolları da çıkar yeniden giy.
Bir de görünmezlik geliyor.
Tamam, kolları da çıkart.
Görünmezlik geliyor.
Kolları çıkart yine giy. Öyle düzeliyor. Heh. Kollar böyle çakma kol.
Böyle oldu ben.
Evet. Bunu da değiştir kanka.
İnce kollu oldu.
Buradan başlayalım ama.
Boralo.
Borolo'dan başlayalım gel. Arkadaşlar bu yarım bolo, Borola.
Yarım borola yap.
<laughs> Buraya.
Lan gel.
Kanka. Kanka gelsene yanıma. Bir kapak fotoğrafı alalım hemen.
Tamam geliyorum. Çok güzel oldu.
Kanka böyle. Heh. Kapak fotoğrafı aldım. Tamam, devam edebiliriz. Sana bir bakayım. Arkadaşlar daha görünmezlik vermiyor bu arada. Görünmezlik verecek. Koca kafalı Borolo.
Kapı.
Bu arada arkadaşlar gözleri kanlı her zamanki gibi. Kanka dur da. Göz...
My Bey Boralo.
My Bey aynen. Arkadaşlar gözleri kanlı. Kanka bir de bunu giy. Şunu yok et. <laughs> Kanka bu ne ya? Baksana buna.
Bunu WhatsApp'tan göndersene onu.
Bunu ben giymek istiyorum. Dur. Bunu ben giymek istiyorum. Alınmıyor ki. Dur. Aa. Versen ki afakı. Ha? Bobby Cheers diyor. Hemen bir gündüz yapalım.
Ona benzemiyor.
Hemen nasıl görünüyor bir bakalım. Kanka al sen de dene. Çok dandik duruyor. Çakma versiyon tabi. Düzeltilecek. Bu da görünmezlik vermiyor. Çok komik. Kanka gel Works'den artık.
Ee, kod kullanabiliyor muyum? Evet.
Hemen bir O P verelim. Kullanabiliyorsan kullan. Arkadaşlar burada Samantha var.
Boralo'yu deneyecekti.
Burada Borolo var. Borolo'yu hep geçiyoruz nedense, yazık değil mi?
Aynen.
Kanka Borolo'ya yazık, bakma öyle, alsana.
Bu arada oğlum çok zor oldu ya.
<laughs> Kanka o kafana öyle. Versene bana bak. Bana ver. Bak bana bak.
Bakayım.
Sesin gene gidiyor.
Dedim ki bu ne oğlum?
Kanka Barola koca kafalı adı üstünde. Arkadaşlar burada Samantha var. Kanka Samantha'yı da hemen. Samantha'nın kafası da büyük.
Lan. Bunu kırdım ya Allah. Kusura bakma.
Yo yo bana geldi zaten.
Ha, sana mı geldi?
Al.
Dur hemen deneyeyim. Nasılım?
Kanka şurada beynin çıkmış ama sıkıntı yok, gene güzel.
Beynim varsa verin.
Aynen.
Gene güzel. Kanka burada kim var? Düşmanımız bu bizim.
Ee,
Evet.
Bir de ben deneyeyim. Nerede takılıyor lan bu? Heh. Aa, koca kafalı.
Biraz çak, çakma olmuş.
Al kanka dene.
Çakma olmuş.
Çakma versiyon aynen. Şuna bak. Hmm. Ama güzel yapmışlar gene ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.